Erken seçim iddiaları bir türlü gündemden düşmüyor. Metropol Araştırma da Ekim ayına ait bir anket çalışması yapmış. Buna göre A K P'nin oy oranı iki bin iki seviyesinin dahi altında. Kararsızlar ve protestoyu kullanacağını belirtenlerin toplam oranı ise yüzde yirminin üzerindeymiş. Hemen o anketi ekrana getireyim. Bu pazar milletvekili seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz? A K P yüzde yirmi sekiz nokta beş, C H P yüzde on yedi nokta iki, İyi Parti yüzde sekiz nokta altı, H D P yüzde sekiz nokta beş, M H P yüzde yedi nokta dokuz, Deva Partisi bir nokta beş, Saadet Partisi bir nokta sıfır, Gelecek Partisi sıfır nokta dokuz, Diğer Parti sıfır nokta beş. Kararsızım diyenlerin oy oranı ise yüzde on iki nokta üç. Yani Türkiye'nin resmen üçüncü partisi konumunda kararsızlar. Protesto oy, oy vermeyeceğim diyenlerin oranı ise yüzde dokuz nokta üç. Yani yüzde yirmi oranında bir kitle seçimin sonucunu belirleyecek. İktidar da vatandaşı sandığa götürmekte zorluk çekiyor. Bu ekrana baktığımız zaman, bu tabloya baktığımız zaman muhalefet de umutsuz olduğu için, umutsuz vaka olduğu için halkı sandığa götürmekte güçlük çekiyorlar. Tabii ki kararsızlar dağıtılınca A K P'nin oyunda, M H P'nin oyunda, C H P'nin oyunda, İyi Parti'nin oyunda, H D P'nin oyunda, M H P'nin oyunda, yani bütün siyasi partilerin oyunda bir yükseliş söz konusu olabiliyor. Ama ne A K P ne M H P toplamı yüzde elliyi bulamıyorlar. Ancak Millet İttifakı da yüzde elliyi bulamıyor. Yani ilk turda hiçbir ittifak yüzde elli üzerinde oy alamıyor. Seçimin kaderini ise kararsızlar ve sandığa gitmeyeceğim diyenler verecek. İktidar eğer kararsızları kendi safına çekmeyi başarırsa iktidar yeniden iktidarını devam ettirebilir. Emeklilikte yaşa takılanların problemini çözebilirler. K Y K borçlarını silebilirler. İşçiye, esnafa, memura, emekliye hak ettikleri oranda bir maaş zammı yapabilirler. Doların, euronun düştüğü bir ortamı yaratabilirler. Basın özgürlüğünde, ifade özgürlüğünde önemli adımlar atabilirler. Sokağın sesine, gençlerin sesine, vatandaşların sesine kulak verebilirler. Emekli maaşlarının düşük olduğunu kabul edip biraz yükseltebilirler. Emeklilikte yaşa takılanların sorunlarını çözebilirler. Bütün bunları bir araya getirdiğiniz zaman A K P tekrar kazanabilecek konuma gelebilir. Ama A K P'ye baktığınız zaman sokağın sesini dinlemiyor, vatandaşın sesini dinlemiyor, bir problem olduğunu kabul etmiyor.
Medyanın halini ise gördünüz, Berat Albayrak istifa etti. İstifasını hiçbir televizyon kanalı neredeyse yayınlayamadı. Halk T V, Tele bir televizyonu gibi kanallar haricinde hiçbir yerde göremedik. Gazetelere gelince bugün üç maymun oynadılar. Hiçbirinde bu haberi göremedik. E, muhalefet deseniz bir değişim yaratamıyor, değişim oluşturamıyor muhalefet. Biz iktidarın alternatifiyiz diyebilecek bir kadroyu karşımıza ne yazık ki çıkaramıyorlar. Birden çok siyasi parti var ama vatandaş tamam Erdoğan gitsin de kime oy verelim, Kılıçdaroğlu'na mı oy verelim diyerek işin içinden çıkıyor. Ve oy vermeyeceğini söylüyor. C H P'nin işte yapması gereken bir şey varsa bir değişikliği sağlamak, bir değişimi sağlamak. Bakın A K P'de Berat Albayrak'ın istifası dahi kabul edildi. Başka bakanların değişeceği de konuşuluyor. A K P her alanda kendisini erken seçime hazırlıyor bir bakıma aslında. Peki C H P ne yapıyor? Israrla aynı kadrolarla, aynı isimlerle, aynı genel başkan ve yardımcılarıyla niye karşımıza çıkıyor? Niye umut olabileceğini, alternatif olabileceğini bu millete gösteremiyor? on sekiz on dokuz yıldır A K P'yi ayakta tutan en büyük etmen muhalefetti. Muhalefetin alternatif olmayı becerememesiydi. Geldiğimiz süreç içerisinde birden çok siyasi parti var ama onların da birleşmesi gerekir. Ahmet Davutoğlu ile Ali Babacan'a baktığınız zaman ikisi hemen hemen aynı görüşte. Davutoğlu biraz daha muhafazakar, Ali Babacan biraz daha liberal. Ama baktığınız zaman ikisinin de hedefleri aynı. Ama ayrı ayrı hareket ediyorlar. Birleşmeleri durumunda belki daha güçlü olacaklar. Veya merkez sağda üçüncü bir ittifak olması Millet İttifakı'na gitmeyen oyların A K P ve M H P'den gelmesini de sağlayabilecek. Çünkü merkez sağda A K P'nin oy deposu olarak kullanmış olduğu müthiş bir seçmen kitlesi var. Hala birileri diyor ki Doğru Yol Partisi ve Anavatan Partisi seçmenleri artık yok. Onlar yok oldu. Onlar yok olmadı. Onların birçoğu A K P'de toplandı. Birçoğu A K P bünyesinde toplandı. Çünkü C H P'ye giden oy, gitmeyecek oylar A K P'ye gidiyordu. Şimdi baktığınız zaman Ali Babacan bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor. Davutoğlu bir alternatif olarak karşımıza çıkıyor. En sert tepkiyi M H P bu yüzden gösteriyor bu iki partiye. Çünkü M H P'ye gidebilecek oylar artık bu partilere gidecek. İşte bu partiler Millet İttifakı'na mı katılacak? Üçüncü bir ittifak mı kuracak? Bunları hala bilmiyoruz ama erken seçim iddiaları gündemden hiçbir şekilde düşmüyor. Bu yıl geçti artık, bu yıl seçim olmayacak. Ama iki bin yirmi bir yılı içerisinde yoğun erken seçim tartışmalarının yaşanması bekleniyor. A K P tekrar muhalefeti hazırlıksız yakalayıp iktidarı yeniden anahtarı alabilir.
Muhalefet yine elli gün kala Cumhurbaşkanı adayını açıklarsa, birleşmeyi başaramazsa, değişimi sağlayamazsa A K P bir beş yıl daha kazanmış olur. Bugüne kadar kazanmış oldukları bütün seçimleri muhalefetin beceriksizliğine borçlu adamlar. Çok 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 başarılı, iyi oldukları için kazanmıyorlar. Muhalefet beceriksiz olduğu için kazanıyorlar. Türkiye'de iktidarın değişmesi isteniyorsa önce muhalefetin değişmesi gerekir. Muhalefet değişmediği müddetçe adamlar kazanmaya devam edecek. Geldiğimiz netice bu. Bakıyoruz anketlerin bazılarında efendim işte Z kuşağı A K P'ye oy vermeyecek. Ama Z kuşağının C H P'ye de oy vermeyeceğini görüyoruz. Bu Z kuşağı kime oy verecek? En çok kararsız aslında o kesimde, orta sınıfta ve Z kuşağında. Orta sınıf yok olmak üzere olduğu için kim gelirse gelsin değişmeyeceği beklentisine girmiş durumda. Yoksul kesim ise diyor ki kardeşim ben şimdi bu adamlara oy veriyorum. Olur da muhalefet iktidara gelirse benim yardımlarım kesilir. Yardım alamam, destek alamam diyerek gidiyor oy veriyor. Zengin kesimde diyor ki kardeşim şimdi bunlar giderse benim almış olduğum ihalelere ne olacak? Bir düzenim var benim, bu düzenim niye değişsin? E şimdi yeni gelecek iktidar bizi sorgulamaya da kalkabilir. Onlar da o yüzden destek veriyor. E sıkıntıyı çeken orta sınıf ne yapıyor? Ya kim gelirse gelsin değişmeyecek diyor. Kararsız kitlesi de işte orta sınıfta. Bu algıyı yok etmek için de muhalefetin alternatif olabileceğini göstermesi gerekiyor. Anadolu'yu karış karış gezmesi gerekiyor. İyi Parti'ye baktığınız zaman Meral Akşener Anadolu'yu karış karış geziyor. Vatandaşın sıkıntısını, problemini dinleyip meclis kürsüsünden haykırıyor. Sosyal medyadan paylaşıyor, medya göstermese de. Bunu Cumhuriyet Halk Partisi'nin de yapması lazım. Halkın içine karışmaları lazım. Yarın seçim olacakmış gibi çalışmaları lazım. Dünyanın dört bir tarafında yarın seçim olacakmış gibi çalışıyorlar. Bakın Trump'ın kazanacağına herkes inanıyordu. Biden kazandı. Nasıl kazandı? Ya adam yarın seçim olacakmış gibi demokratlar çalıştı. Trump'ı hemen hemen her gün takip ettiler. Hemen hemen takip etmeleri neticesinde de alternatif olabileceklerini gösterdiler ve bir zafer ilan ettiler. Yoksa herkes diyordu ki Trump bir dönem daha kazanacak, devam edecek, hatta üçüncü döneme devam etmek için yasa değişiklikleri yapacak. Üst üste iki defa seçildikten sonra üçüncü dönem gelemiyorlar ama onu bile değiştirecek diye korkuyorlardı. Ve neticede ne oldu? Biden kazandı ama Biden alternatif olabileceğini gösterdi. Muhalefette öyle birisi var mı? Ben alternatif olabileceğim, ben her şeyi düzelteceğim. Muhalefetin yapması gereken tek bir şey varsa bu anketleri iyice izlemek, kararsız seçmenleri, protestoyu kullanacağını söyleyen seçmenleri kazanacak çözüm önerileriyle karşımıza çıkmak. Biz parlamenter sistemi getireceğiz, başkanlık sisteminden ayrılacağız, bir seçim vaadi olamaz.
Doları siz nasıl düşüreceksiniz? İşsizlik problemini siz nasıl çözeceksiniz? Tarım ürünlerinin ithalatına nasıl son vereceksiniz? Yerli üreticiyi nasıl destekleyeceksiniz? Benzin fiyatları için ne düşünüyorsunuz? Yatırımcı için ne düşünüyorsunuz? Emeklilikte yaşa takılanlar için ne düşünüyorsunuz? Alanında iş bulamayan gençler için ne düşünüyorsunuz? Ne gibi bir çözüm önerileriniz var? Anadolu'yu karış karış gezip bunları anlatacaksınız. Vatandaş sıkıntısını, derdini anlatacak birilerini arıyor. Muhalefet, biz işte başkanlık sistemini kaldıracağız, tek adam rejimini kaldıracağız, parlamenter sisteme geri döneceğiz. Haklı olarak karşıdaki adamlar da diyor ki, ya siz tek adam tek adam diye eleştiriyorsunuz ama Kılıçdaroğlu tek aday olarak kongrede aday oluyor. Tek başına girdiği kongrede seçimi kazanıyor. Karşısına aday dahi çıkarılamıyor. Karşısına aday olarak çıkan adamları destekleyen delegeler bir daha delege yapılmıyor. Çat diye eleştiri oradan patlıyor işte. Önce siz bir kendinizi değiştireceksiniz ki ondan sonra vatandaş sizin alternatif olabileceğinize inansın. Anketler ortada. Metropol'ün anketi bu şekilde, kararsızlar dağıtılmadan önce bütün partilerin işi zor. Sadece A K P'nin değil, muhalefetin de işi çok zor.